Gülden kurulu bir çadır, içinde niyazı hazır. Kapıcısı İlyas Hızır, nanı şarabı güldür gül. Gel ha gel canan nesimi, hakkın nefesi güldür gül. Şu öten garip bülbülün derdi figanı güldür gül. Şu öten garip bülbülün derdi figanı güldür gül. Derdi figanı güldür gül.
Bugün ben pirimi gördüm, pirin eşiği güldür gül, pirin eşiği güldür gül. Eğildim yüzümü sürdüm, pirin eteği güldür gül, pirin eteği güldür gül.
E, Dersim'in e, Pülümür ilçesinin Yarbaşı köyünde Hanolar Mezrası'ndayız. E, bizim köyümüz burası. E, bu yıl nohut ektik. Ovacık doğal tarımdan. E, organik ürün biliyorsunuz. E, bu sene nohut ektim. Geçen sene de karakılçık, siyez buğdayı, bir miktar nohut, biraz mercimek gibi. Ama bu sene ağırlıkta nohut, tarlanın tamamını bu şekilde kullandık. Baharda e, belediye başkanımız Maçoğlu ile beraber tohumları atmıştık toprağa burada. Bugün de Dersim'den ve Erzincan'dan arkadaşlarım Yergat'a geldiler bana. Hepsine çok teşekkür ediyorum. E, Karakılçık son dört yıldır bölgemizde, e, burada, e, Hanolar'da, e, gene Armağan Köyü'nde, Şeteri'de e, ve daha önce de gene karşı köylerde falan e, ekildi. Dört yıldır e, Armağan'da Ali Budak, e, Şeteri'de de Erdal Şanlı'nın beraber yürüttükleri e, ortak bir çalışma. Karakılçık'la ilgili bu sene e, epey bir alan ekildi. E, sanıyorum on tona yakın e, bir ürün elde edilecek.
Benim asıl mesleğim e, gazetecilik. Ben gazeteciyim. E, biliyorsunuz son birkaç yıldır e, Dersim'de e, başlatılmış olan bir tarımsal e, kalkınma e, kampanyası var. E, biz de bu kampanya, bu tarımsal kalkınma meselesine biraz e, destek sunmak için e, arkadaşlarımızla birlikte yaklaşık e, otuz otuz beş dönümlük bir alana nohut ektik. Nohut ekimi gerçekleştirdik.
Yani kara kılçıkla ilgili e, burada çok ciddi bir gelişme yaşandı son dört yılda. E, bu yılda e, Ovacık Doğal Ürünler Kooperatifi ile birlikte kara kılçığın e, Dersim'in tamamında yaygınlaştırılması, üretiminin teşviki için e, bir çalışma daha başlattık.
Bu süreçte gerçekten Dersim'in dört bir yanına, Mazgirt'ten Ovacık'a, Pülümür'den Pertek'e, Çemişgezek'e kadar birçok alanda tarımsal kalkınma meselesiyle ilgili ciddi çalışmalar yapılıyor. Özellikle ata tohumu dediğimiz kaybolmaya yüz tutmuş, nesli tükenmeye aşamasına gelmiş bazı tohumların yeniden canlandırılması, yeniden çoğaltılması ile ilgili ciddi çalışmalar yapılıyor. Bu çok kıymetli bir şey, çok önemli bir şey. Gelecek nesillere aktarılması için, insanların bu tohumları tanıyabilmesi için önemli çalışmalar yapılıyor. Biz de bu çalışmaları destekliyoruz. Hem tarlada çalışıyoruz, hem haberini yapıyoruz, hem çekimini yapıyoruz. Hem bunları insanlara duyurmaya çalışıyoruz, hem ekiyoruz, hem biçiyoruz. Elimizden geldiğince bu tür çalışmaların içinde var olmaya çalışıyoruz.
Dersim'in genelinde aslında doğal tarımla ilgili çok hızlı gelişmeler yaşanıyor. Bakışırlar hara karşı, har efsarı güldür gül. Gülden terazi tutarlar, gülü gülünen tartarlar. Gül alırlar, gül satarlar, çarşı pazarı güldür gül. Gül alırlar, gül satarlar, çarşı pazarı güldür gül. Bizim yıllardır özlediğimiz, yapmak istediğimiz şey artık ete kemiğe bürünüyor. Ee, yaygınlaşıyor, mutluyuz.
Yolumuz Kerbela'dan yali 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 yali. Geçmez mi dersin? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 yali. Geçmez mi dersin?
Bugün e, bu üretim modeliyle burada bir başlangıç e, beni mutlu ediyor. Umut ediyorum ki e, daha ciddi bir şekilde yaygınlaşarak e, özellikle bu karakılçık tohumunun burada yol aldığı devam ediyor. E, ilçemize, ilimize yaygınlaşarak e, daha profesyonelce bir şekilde devam etmesini yürekten diliyorum. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Dağlar dik çeşmeler kuru, dağlar dik çeşmeler kuru, yarimin benzi çok sarı. Ölüm Dönülmez geri yürü Yağız atım yürü, yürü Yağız atım yürü, yürü Yağız atım yürü. Ölüm var dönülmez geri yürü Yağız atım yürü, yürü Yağız atım yürü, yürü Yağız atım yürü.
Bildiğimiz bir şey var. Bugün su, toprak ve hava aslında bütün her şeyin üzerinde bizi ortaklaştıran bir yerde duruyor. Ee, bütün sorunları belki zaman içerisinde ya çözülür çözülmez veyahut da bir araya gel- gelemeyebiliriz ama toprak, su ve hava bizi bir araya getirebileceğimizi düşünüyoruz. Bugün topraklarımızı, suyumuzu önemsiyoruz. Bunun üzerinde yaşayan bütün canlılarımızı önemsiyoruz ve bununla birlikte bütün insanların hayatını önemsiyoruz.
Ari ari welati, biye sewe bele tevi, arera genim ridemera, nika derdurine ra, zeu genim ridemera, nika derdurine ra, avke tsırtsırne tsırena, istari gırgırne gırena, lozine şadüne untena, gram de povekine pojina, lozine şadüne untena, gram de povekine pojina, lozine şadüne untena, gram de povekine pojina.
Bu tür çalışmalar en çok da birlikte iş yapabilme kültürümüzü geliştiriyor. Doğalında herkesin söz söyleyebilme hakkı doğuyor. Dedemiz çıktı konuştu, üreticiler konuştu, kadınlar türkü söyledi. Ne yaparsak yapalım, üretim kardeşliğini geliştirmediğimiz sürece, toplumsal duyguları orada tartışmadığımız sürece birbirimizden uzaklaşacağız. Aslında Ovacık'ta başlattığımız çalışma bugün buralarda yüz gördüyse emin olun sizin yaptıklarınızdan dolayıdır. Yoksa bizim başardığımız bir şey yok. Herkes bir parçası oldu. Pülümür Belediyesi bir parçası oldu. Anka bir parçası oldu. Ama en çok da burada bu meseleleri geliştirmek adına faaliyet yürüten sanatçılarımız bir parçası oldu. Kadınlar bir parçası oldu. Gençler bir parçası oldu. Dedelerimiz bir parçası oldu. Biz bu, bunun bir parçası olmadığımız sürece bir, bir tarafı eksik kalacak. Biz birbirimizi zorlamalıyız. Bugün sanatçı arkadaşlarımız Metin onlar buralarda üç dört yıldan beridir. Yılmazlar, Zeynepler, yani birçok arkadaşımız burada bu faaliyeti yürütürken belki de biz o faaliyetin bir parçası değildik, zorladılar.
Zorlayınca öğreniyoruz. Bak bugün Grup Munzur'dan bir arkadaşımız çıktı, bunun bir parçası oldu. Yarın hayal et, hayal edin, yarını hayal edin. Yarın daha güzel şeyler olacak. Sadece buna odaklanmamız lazım. Yapmazsak doğalarımızı talan ederler. Önce tapularla, kişilere özel mülk bir anlayışla veriyorlar. Geri kalanı kendisine alıp sizden, bizden ya da bizim dışımızda ranta çeviren anlayışlara aktarıyorlar. Demin Hasan arkadaşımız güzel bir şey söyledi. Yani kapitalizm dedi. Bu öyle sözden sadece bir kere ağızdan çıkacak bir şey değil. Bu hepimizi talan eden, doğamızı yok eden, yakarak o bölgeleri ranta açan anlayıştır. Değirmenler dedi, değirmenler öyle sadece ve sadece biz geçmişte bir e, hayal e, ya da yaşanmışlık olarak görmemeliyiz. Hayatımızın kendisidir, doğasıdır. Kırmaçık yapıyorlar, hatırlar mısınız? Doğada ürettiklerini gözün gördüğüne kırmaçık deyip dağıttıkları her bir şey dayanışmaydı.
Vore kerdo probleme, vorena gran gran, rindeken ya to zoru kerda vi mele mele, akıl ve to sarimra, akıl ve to sarimra. Rindeken ya to zor kerda vi mele mele, akıl ve to sarimra, akıl ve to sarimra.
Yani önümüzdeki yıllarda biz bundan sonra kooperatifle beraber, şu ana kadar Anka Dersim'deydik ve onu da devam edeceğiz. O şekilde bir de bizim diğer bir Tunceli'deki işte Pülümür Başkanım biraz önce söyledi, Pülümür Kooperatifi var. Onlarla beraber hep beraber bunu biraz daha ileri, biraz daha geliştirmek istiyoruz. Zorlukları yok mu? Çok. Görüyorsunuz yani bugün. <laughs> Yani o yüzden bu işi yapmak isteyen hakikaten de bunun zorluklarına biraz katlanması gerekiyor. Böyle tamam tohumu attım da hemen bu iş bitti değil. Biz üç gündür burada <laughs> yaban hayvanlarla uğraşıyoruz. Yani bir haftada nöbet tutuyoruz bu şeyden dolayı. Ama sonuç güzel. En azından bu kadar insanın bir araya gelmesi, yani bu pandemide hava şartlarından dolayı buraya kapandık, kötü oldu. Dışarıda olsaydı daha da güzel olurdu. Daha da sağlıklı bir şey yapacaktık ama umarım herkes memnundur.
Bu karakılçığı çoğaltıp insanlarımızla beraber daha farklı köylerde bunu üretip çoğaltmak. Bundan sonra Tunceli Kooperatifimizde, daha önce Anka Dersim'de yapıyorduk bunu.
Pülümür Kooperatif Başkanımızın kooperatifiyle bunu çoğaltıp insanlarımıza G D O'su düşük, şekeri oranı düşük, insanlarımızı bunu üretip fazlalaştırarak herkese vermek için bunu yapıyoruz. Bu sene arkadaşım bahsettiği gibi doğa biraz kurak geçti. Onun dışında yabani hayvanlar, domuzlar bayağı bizi yarı yarıya e, şey etti, düşürdü.
Kooperatifleşme bu ülkede geçmiş yıllarda bayağı ciddi sorunlar yaşayan bir durumdan buraya geldi. Ama bugün kooperatifleşme tükaka edildiği için kooperatif girişimimiz her noktada olumsuz bir durumla karşı karşıya kaldı. Çeşitli yerlerde kooperatif girişimlerinde bulunduk. Ee, ve bu hep başarısızlıkla sonuçlandı. Çünkü kapitalizm dediğimiz sistem kooperatifi sevmez. Sistemin kendisi bizatihi kooperatife karşıdır. Çünkü kooperatif mantığı bir dayanışmadır. Bir dayanışmanın ruhudur. Aynı zamanda bu dayanışmanın da kendi doğal alanı içerisinde başka alanlara akışı vardır. Bundan hoşlanmayan sistem kooperatif istemez doğal olarak. Ama biz inat etmeliyiz bana göre. Kooperatifi mutlaka ve mutlaka kooperatif olan ve var olan kooperatiflerle ilişkiler kurarak bunlar üzerinden bu alanları kapitalizmin elinden alıp bakir alanlar anlamında, kimyasalın kullanılmadığı alanlar anlamında genişleterek sadece karakılçık değil, karakılçığın yanı sıra Anadolu'nun kendine has endemik bitkilerini, bitkilerini, ürünlerini, e, kırık buğdayı örneğin e, gibi e, Aksaray'ın bir ürünü olan bir buğdayı ben getirdim. Bir buçuk teneke civarında ektim, bu sene çoğaltıyorum. Bundan ben yirmi teneke alırsam bir kısmını e, kooperatiflerle paylaşırım ekmeleri için. Şahman buğdayı sevgili başkanım. O bölgede çok e, ekilen bir buğday. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Kara kılçıkla sınırlamayalım hayatımızı. Kara kılçık bir başlangıç. Yaklaşık altı yedi yıldır kara kılçık devam ediyor. Sevgili dostlarım bahsettiler. Onlarla birlikte bir dayanışmanın içerisindeyiz. Kara kılçığın dışında kırık buğdayını, köse kırığını ve diğer endemik bitkiler hangilerse bu coğrafyada olabilen bitkiler anlamında bunları çoğaltmalıyız.
Bizim yolumuz ay ve güneş yoludur.
Ay geceyi aydınlatıyor, güneş gündüzü aydınlatıyor. Ama bu ay ile güneşin kadrini bilemedik. Yolumuzun kadrini bilemedik. Biz yolumuzun kadrini bilmediğimiz için bu hale düştük. Edep kalmadı, haya kalmadı, insanlık kalmadı, doğruluk kalmadı. Onun için bizim yolumuz cihanın ışığıdır. Eğer ay ile güneş olmasa bu dünya zifiri karanlıkta kalır. Birçok yerleri gezdim. Ya gelin de şu yolumuzu aydınlatalım. Yok. Aa, boş ver. Onlar eskide gelmiş geçmiş. Onun için bizim durumumuz kötüye gidiyor, haberiniz olsun. Bizim durumumuz kötüye gidiyor, haberiniz olsun. Pülümür'e geldim. Dedim ki bu gece cemevinde toplanın bir konuşalım. O zaman başkan yoktu, başkan yardımcısı vardı. Kabul etmediler. Şeyde, Pertek'te bir konuşmamız oldu. Cemevlerinde oluyor ama biz yolumuzu kaybettik, kaybettik. Büyük bir üzüntü içindeyiz. Keşke her zaman böyle toplantılar olsa da Ehl-i Beyt'in yolunu anlatsak. Ehl-i Beyt'in getirdiği bu düzen nedir? Ama maalesef içimiz yanıyor, içimiz yanıyor. Himmet eyleyin canlar.
Himmet Vayretöre.
Bismillah, Allah Allah. Nimeti bere Halil ola, bereketi İbrahim Halil ola, artsın eksilmesin, dolsun taşmasın, kazaya kalkan olsun, belaya bekçi olsun, yiyene helal olsun, yedirene delil olsun.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Görünmeyen kazadan beladan saklasın, zalimin zulmünden fırsat vermesin. Kötülerin Ehl-i Beyt'e karşı olan inancını yok etsin.
Allah Allah.
Duası bizden ola, dua Başköylü Hasan Efendi'nin şeyin, e,
Himmeti.
himmeti üzerimize hazır olsun.
Allah.
Dergahından kabul olsun. Allah Muhammed ya.